Evet, İbrahim Bey ile beraberiz. Özbekistan'ın Fergana şehrindeyiz.
Aynen.
Kavun mu meşhur burada?
Gibi. Buranın neredeyse meşhur olmayan bir şey yok yani. Ama en meşhur olanı Andijan'ın dondurması.
Allah Allah.
Hatta şöyle söyleyeyim, Andijan'dan önce burada her yerde o dondurmayı yiyeceksin. Yani, kesinlikle. Kaçarı yok.
Nedir o?
Akşam şey yaparız. Dondurma yediririz.
Sağ olunuz.
Tabii.
Sağ olunuz hakem.
Sağ olun Zeki abi. Rahmat hakem sağ olun.
<laughs> Bu şimdi hangi yön?
Burası şey... Vallahi aklıma gelmedi bir anda. Birazdan Fergana Tumanı diye göreceksin çıkışı. Daha burada yönleri tam olarak öğrenemedim.
Fergana Tüneli.
Çünkü uzun bir süre şehir içinde kaldım çalışma olarak.
Sanki burası Kırgızistan tarafı.
Hayır.
Oş'a doğru gidiyor gibi.
Yok yok hayır.
O zaman Tacikistan'a <laughs> gidiyor bu yol. <laughs> Çünkü ülkenin her yanı çevrili böyle diğer ülkelerle.
Zaten Özbekistan'a şey diyorlar. Normalde locked country. Yani sağı solu her tarafı kilitli, kapalı.
Yani.
Denize ulaşımı yok.
Evet, ulaşım yok.
Yani ulaşım olarak sadece şey var yani ya hava ya da kara. Denizden herhangi bir ulaşım imkanı yok.
Sanki Çin'den çok ürün geliyor. Taşımacılık çok hızlı gibi. Öyle hissettim.
Yani öyle sayılabilir.
Çünkü dün o dağ yolunda çok şey gördüm. Çin'den gelen tır gördüm.
Çok o çok o çok o çok o çok.
Bizim tırlarda gördüm. Selam da verdim. Korna da bastım.
Türkiye'den ya şeye gittik. Kırgız sınırına gittik. Daha bismillah.